Merhaba arkadaşlar, ben Little Gamer'dan Ataberk ve karşınızda Game Dev Tycoon diye bir oyun. Company name Little Gamer Game, Little Game, Little Game yapalım. Player name Ataberk olsun. Bakalım. Bu olsun. Evet. Okey. Anladım, anladım, tamam. Aha. Tamam. Yeni oyun yapalım. Tamam tamam, anlıyorum, evet. Game'in adı şey olacak. Little Gamer Game. Yok yok. Uçan Hollandalı. Yok yok yok. Uçan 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 uçan. Evet. Wolf yok. Unicorn Team. Evet, Unicorn Team. <laughs> Evet. Militer olacak. Action, Adventure, RPG, Simulation, Strategy, Action olacak. Platformu ama bak bu gelişmiş bilgisayar 70K. Aa, ya neyse, hadi büyük atılımlar yapalım bak. Grafik 2 boyutlu grafik var. Bu 5K, bu 10K diyeceğiz abi. Ne yapalım yani şimdi? Yani biraz paradan da harcayalım. Evet. La bug bulduk ya.
Anladım. Bak, story ve questleri yüksek tutacağım. Gameplay yüksek olacak. Engine biraz daha düşük. Yok yok, engine az düşük olacak. Gameplay ile şey tam olacak. İşte şöyle bir şey olsun. Evet. Evet. Evet evet, anladım. Evet, anladım. Tamam, Allah razı olsun. Tamam. O Unicorn Team, evet, level design. Bak, levelleri yüksek tutacağım. Diyaloglar biraz daha düşük olsun. Evet. Ha, iki bug oldu ya. Kodla abicim, kodla. 3 bug oldu Allah. 4 oldu. Lan oğlum, biraz yavaş bug yap ya. Wolf Team'de bile bu kadar bug yok. Ha, World Design Graphic. Abi ben sesi şey yapmayacağım ya, o kadar önemli değil ses. World Design yüksek olacak. Grafikler Battlefight'çılar için yüksek, sound biraz daha aşağı, bu biraz daha yüksek, evet. Aha, oho, süper süper. Oo. Bir tane bug bulduk. Aha, bir tane daha bug bulduk. Oo, oyunumu bitiriyorum ya. Lan, he, evet, bugları fixliyorum. Süper kanki, bugları fixledim ya. O buglar da fixlendi. Finish diyelim lan. Aa, Unicorn Team. Oo, süper süper. O Unicorn Team yapıldı. Süper. Oh oh oh. Ataberk. O Ataberk level atlıyor. Süper. Veriyorum lan oyunu piyasaya. Saldırıcı o. Yeah. Evet. Evet. Anladım, tamam ha. Şimdi ne yapıyoruz? Oo süper, oyunumu değerlendirmişler. 6 vermiş lan. Çok kısaymış. Biraz yüksek ver.
Güzel oyun, tamam, Allah razı olsun. 4 ne lan? Şimdi küfür ederim ha. Potansiyel, Allah razı olsun Star Games. Biraz kısaymış, tam uzun yaparım Unicorn Team. Yalnız bu online oyun nasıl kısa oluyor ki? Her neyse. İşte öyle bir şeyler, böyle bir şeyler diyor. Sen yürü git, All Games'ten artık da uğraşmıyorum ben. O süper süper, he anladım. Çok iyi çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Oo iyi iyi. İyi sattım bak. Lan nerede iyi sattım, iğrenç sattım ya. Ne anlıyorum anlıyorum. Oley, 7 kişi fanım. Sadece 7 kişi. O da bir kişi benim zaten. <laughs> Unicorn Team. O çok iyi bu oyun ya. Allah güzel güzel. Oo. Oo. Güzel güzel. Oh. Bir fans. Süper. Fanlar da gitti ya abi. Bir fanla. Oh, Allah razı olsun. Oh oh, bastır Joe, bastır. Ha iyi. Bu Unicorn Team 19 tane hayranım var. O marketten attılar be oyunumu. Lan hemen oyun yapayım. Bu ikide bir para götürüyor ya. Research. Ha evet anladım. Ha anladım. Bir şeyler anlamaya çalışıyorum be abi. Oo yeni. Yok yok, harcamayacağım. Game Engine açacağım abi. Yeni oyun yapalım. Kung Fu Team. Evet, Kung Fu Team. Uzayda geçiyor. Ondan sonra uzayda strateji oyunu olmaz sanırım. Simulator. RPG olsun, evet. Oğlum para kalmaz şimdi bunu yaparsam ya. Gitti, 9K kaldı. Ha, bunu da alamıyoruz ki. Geri dön. Bunu ne yapalım? PC yapalım. Anın tövbe tövbe. Ha, 10K. Bir dakika bir dakika. Geri gel. Bunu bu yapalım. Next. Bu. Bu. Heh, evet bu tamamdır. Evet. Start Deployment. Kung Fu Team.
Abi story, gameplay. Engine'ı yükselt be. Story şöyle yok abi, story full. Engine'ı yükselt, gameplay ortada kalsın. Heh, aferin Engine'la. Ha, anlıyorum. Bir şeyler diyor ama neyse, hadi bakalım. Allah razı olsun. Lan oğlum hep bug çıkıyor ya. Bug bulma oğlum, bug bulma. Diyaloglar küçük bir şey olsun. Level desin. Bunu da yükseldi tabi. Ver ver, oh. Saldır Joe. Süper. Benim 5K'm yok ki. Parasızız. Grafikleri yükselt. Sesi azalt. Film dur dur. Bug'ları şey yapacağız. Heh, aferin. Hadi be. Oo abi çok parasızım ya. Hadi abi. Oo süper, hadi. Ne olduğunu bilin, ben de bilmiyorum ama hadi bakalım. Oo yükseldi bak. Ama bak bu sefer bu oyun tutacak abi. Bu oyun tutacak abi, eminim ben. Ataberk'e bak, level atladım ya. Bastırıcı oğlum. Oyunu çıkardık mı şimdi? Heh. Kung Fu Team. Hadi oğlum. Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Hayır abi, yapmayın ya. Zaman kaybı mı? Sensiz zaman kaybı. Kung Fu Team bir kere dünyanın en iyi oyunu abi ya. Ninvento. Vay be. Dinkey King. Süper. Donkey King'i Dinkey King yaptılar. Gerçekten. O sat oğlum sat. La para lazım, para yok. Vallahi. Aa. Ha anlıyorum, bir şeyler diyorsun ama hadi bakalım. Ha anlıyorum. Ha. He abi. O iyi iyi, az daha sat, para borç var abi. Lan fan kaybettik ya. Oğlum fan kaybediyoruz ikide bir. Oğlum ben bir daha Kung Fu Team yapmayacağım ya. Üf ya. Ha anlıyorum anlıyorum. Ha iyi anlıyorum. Ha çok iyi çok iyi. Aha. Logo animation. Bu neymiş?
En çok para ödeyene gideceğim abi. Ha, bu çok iyiymiş. Git buna git hadi. Oh oh. Oh oh, güzel. Ninvento, tamam, aferin. Çok iyi. Lan gene para yok ya. Oh süper. Heh. Çok iyi, çok iyi. Lan Kung Fu Team gene gitti ya. Abi salak saçma oyunlar yapmamam lazım. Research. Az kaldı, az, merak etme. Fin Kong Kang. Buna gidelim. Ha. Ha. E tabi ödedik parasını. Sorun değil abi. Ha, anlıyorum anlıyorum. Tamam, sorun yok abi. Oo, gitti güzelim sik. Aa, 6 fan kazandım bak. Adam olun, 6 fan. Ne? Lan zaten param yok. <laughs> Ya oğlum ya, param, fakirim fakir. <laughs> Abi yapmayın ya. Ne yapalım? Hadi abi lütfen sen yap bari ya. Lütfen abi, lütfen abi. Lan oğlum -5'e düştük ya. Heh. 15K, Allah razı olsun. Vallahi. Yeni oyun yapacağız. Ya bu sefer Cry Wolf. Cry Wolf. Cry Wolf. Cry Wolf, evet. Topic. Topic. Spor. He. Spor. Sporda action mı olur lan? Geri dön oğlum ya. Military. Military, military, evet. Adventure RPG olsun. Evet. 20 kam yok ki, fakirim ya. Vallahi. Ne yapacağız bu diyeceğiz artık. Next. He, 2D graphics abi. Vallahi. Lan bu sefer düşüreceğim bunu. Yükselt bakalım hadi. Oh oh süper. Bastır bastır. Oh, yeni game şey yapacağım. Çok iyi çok iyi, devam. Diyaloglar. Level design. Bunu düşür. Kopla. Hadi yüksel. Hadi abim. Oh oh maşallah.
Paraya bak, eksi 13K oldu ya. Üf, yürüyün gidin ya. World Design. Grafik. Sound'u yükselteceğim bu sefer. World Design az kalacak. Grafiklerde şöyle bir şey tamamdır. Oh, çok iyi. Biz de salak saçma şeyleri çıkartıyoruz oyun. Finish he, finish. Tabi finish. Aa, çok iyi, çok iyi. Lan level atlayayım bir kere de ya. Level atla, level level. Heh, aferin. Level design, level atladım. Çıkar lan oyunu, para yok zaten ya. Allah aşkına lütfen. Oha. Aha, hayır ya. Oğlum ne kötü insanlarsınız. Hepiniz bir verdiniz ya. Oğlum gidin başımdan ya. Allah bin belanızı versin ya. Lan fan kaybettik ya. Oğlum zaten 2-3 tane fanım var. Lan 23K borç var ya. Allah aşkına biraz daha sat. Dur lan dur. Ha, research. New game in search. Tabi oğlum, yeni engine yapıyorum adam olun. Ha, 9 fan kaldı. Maşallah. Oğlum ya, çok kötü durumdayım ya. Allah aşkına biriniz yardım etsin ya. Oo. Süper. Gamepad. Çok iyi. Evet. Oha! Lan benim eksi 22 kan var zaten. Daha ne diyorsunuz ya? Save game. Vay be, save game. Yürüyün gidin oğlum ya. Research. Ha. 20K mı? Eksi 42K. Oğlum Unicorn Team iyiydi ya. Oha, 150 bin ödeyeceğiz. E alalım, ne yapalım. Fakiriz. Bari buna yeni şey yaparım ya.
Heh heh, yap. Oh, iyi iyi, süper. Kontank he, kontank. Evet. Maşallah. Hadi abi az daha uğraş. Ha, uğraş. Hay senin. Lan zaten para yok. Lan engine yapacağım. Oha, 50K diyor lan. Yuh. Tövbe bismillah. Research. New topic. Skyfi. He, research abi, ne yapalım. Para da yok ki. Of ya. Oğlum fakir başladık ya. Lan 2K para kaldı. Ha. Çok iyi. Yeni oyun çıkartalım. Uğurlu oyun. Allah aşkına. Skyfi diyelim. Genre. Simülasyon. Ha. Oha. Test. 80K para istiyor abi. Yok böyle bir şey ya. Dev cost 20K. Ne yapalım abi? Next abi. Ha. Eksi 27K. 30. Oh. Gene banka ağzımı yüzümü kıracak ya. Abi story'yi yükselt. Gameplay aşağı. Engine. Böyle bir şey de. He, Allah aşkına. Ay senin bulduğun buguna. Diyalog, level design, artificial engine range. Hızlı hızlı hadi. Sound yüksek yok, sound'u aşağı indir. Grafikleri yükselt. World design, sound aşağıda, evet böyle. Finish. Bekle, bug'ları düzelsin. Düzelt bug'ları. Aferin. Oo iyi iyi, bak bu sefer tutturacağım abi. Oh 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 maşallah. Çıkart lan oyunu. Allah aşkına.
Al. Oh. Kurtuldum. Kurtuldum abi. Oh be. Oh, kurtuldum be. İşte budur ya. 48K. Oh oh, süper. Abi acayip satıyorum. Oo süper süper. Sat abi sat. Çok iyi bak. Kaç K para topladım. Custom Engine. Oha maşallah. Mono Sound. O ye. Maşa Gamepad. Yok öyle bir şey. Oha yani. Para yok ki. Neyse dur. New topic. Time travel. Ha, anlıyorum anlıyorum ha. Çok iyi çok iyi. 72 fan ya, 77 fan yaptım. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyorum. Game Dev Tycoon bölüm 1 burada bitiyor.